Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz Umut ve Nursema tamamen boşandılar arkadaşlar. Peki önümüzdeki haftaki bölümlerde Umut ve Nursema cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Umut ve Nursema'nın tekrardan barışma ihtimali var mı? Tabii ki de arkadaşlar efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Nursema ve Umut'un tekrardan barışma ihtimali çok zor görünüyor. Nursema hiçbir şekilde Umut'u affedecek gibi gözükmüyor arkadaşlar. Sizce Nursema ve Umut tekrardan barışmalı mı? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ama gelen duyumlar yönünde hiçbir şekilde arkadaşlar Umut'un ve Nursema'nın birleşme yönünde olmayacağını, ama dediğim gibi arkadaşlar Umut kendini affettirirse tabii ki de arkadaşlar tekrardan evlenme ihtimalleri çok yüksek. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.